Evet sevgili izleyenler, otomobilde bugün herkese merhabalar. Otomobilde bugün Pertek'teyiz. Yanımızda D segment bir sedan var. Renault'un Latitude'dan sonra Latitude'un yerine gelen Talisman. Evet arkadaşlar, Pertek'te olduğumuzu söylemiştik sizlere. Elazığ'dan feribota bindik araçla beraber. Feribotun içerisindeyiz şu anda. Birazdan karşı tarafa, Tunceli tarafına geçeceğiz ve aracı karşı tarafta detaylı bir şekilde incelemeye başlayacağız. Evet sevgili izleyenler, aracımızın ön tarafından inceleme yapmaya başlayalım. Başlamadan önce şunu söylemek ve belirtmek istiyorum sizlere. Ben sizlere daha önce tabii ki siz Talisman'ı bilenleriniz vardır veya inceleme şansı olanlar vardır veya Talisman sahibi olanlar vardır. Ben aracı almak isteyenler için veya bu ve buna benzer araçları almak isteyen, sahip olmak isteyenler için sizlere sadece bir fikir anlamında detay vermeye çalışıyorum ve araçları sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Her şeyden önce bunun bilinmesini istiyorum diyorum ve evet arkadaşlar, ön tarafına baktığımız zaman bir kere her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Aracın yan tarafından C formunda konumlandırılmış LED farlar ve gayet dış taraflara doğru iyice açılmış LED detaylar gayet aracı modern ve şık bir şekilde gösteriyor ön taraftan. Yine ön taraf ızgarada bizi büyük bir Renault logosu karşılıyor ve bu logonun içerisinde çarpışma engelleyici, adaptif hız sabitleme gibi detaylı park sensörler gizlenmiş durumda. Hemen logonun yan taraflarında da Gayet güzel ve geniş bir şekilde krom kaplamalı ızgaralar yine aracın ön taraftan spor ve modern görünmesini sağlamış. Uzun ve kısa xenon far sistemine sahip arkadaşlar araç. Ayrıca uzun farları yaktığınız zaman araç otomatik olarak uzun farların ayarlamasını kendisi yapıyor. Sizin tekrar farları açıp kapamanıza gerek kalmıyor. Bunu da belirtmiş olayım. Yine alt tarafta sis farlarının etrafında kromla detaylandırılmış sis farı çerçevelerini ve park sensörlerinin yerleşimini görüyoruz. Ben sis farı konusunda bir eleştiri yapmak istiyorum. Çerçeveleri çok güzel olmasına rağmen maalesef sis farlarını birazcık küçük yapmış. O yüzden daha büyük olabilirdi. Daha böyle kare farklı bir şekilde bürünebilirdi diye düşünüyorum. Yine şöyle aracın yan profiline döndüğümüz zaman bizi 19 inç çok güzel, çok modern ve aracı spor bir görünüme kazandıran jantlar karşılıyor arkadaşlar. Hemen sağ tarafta da yine park sensörlerinin devamı var ve aynaların altında da kör nokta uyarıcılar devam ediyor. Dolayısıyla siz aracın 360 derece etrafını görebiliyor ve bütün tehlikelere karşı aracınızı koruyabiliyorsunuz. Yine yan profilde size detaylı kromaj kaplamalardan bahsedeceğim. Bu detaylar aracın gene yan tarafına gayet dinamik ve spor bir görüntü vermeyi başarmış. Kapı kollarında da gene bu krom detaylar devam ediyor. Hemen şurada üst tarafta aracın 4 kontrol sistemini gösteren bir yazıyla karşılaşıyoruz. Bu araçta 4 kontrol var arkadaşlar. 4 kontrol ne demek? Aslında çok güzel bir özellik. Bilmeyenler için söyleyelim. Aracın arka lastikleri de ön taraftaki manevralara bağlı olarak belirli hıza kadar ters akısta, daha sonra da normal şeritte devam ederken veya uzun yolda aynı yönde arka lastikler de belirli bir açıya kadar dönüyor arkadaşlar ve dönüşlerinizin, manevralarınızın daha rahat olmasını sağlıyor. Bu da çok güzel bir detay olmuş. Bu detayın çok hoşumuza gittiğini söyleyebilirim. Bu araçta standart olarak var arkadaşlar 4 kontrol. Tabi her paketinde, her versiyonunda 4 kontrol sistemi yok. Şimdi aracın arka tarafına geldik. Arka tarafta şunu belirtmeliyim ki yanlara kadar uzanan ve bagajın neredeyse tamamını kaplayan çok geniş bir stop far sistemine sahip arka taraf arkadaşlar. Yine iç tarafında da arka stopların ledler döşeli ve bu ledler sayesinde araç geniş olduğu için, bagajın neredeyse tamamını kapsadığı için çok daha spor ve yere yakın bir görüntü almamıza neden olmuş. Bunu da gayet beğendiğimizi belirtebilirim. Ve yine arkadaşlar stopların orta tarafında Renault logosunu görüyoruz. Logonun hemen ortasına gayet güzel bir şekilde gizlenmiş geri görüş kamerasını yerleştirmişler. Ve hemen logonun alt tarafında da son model araçlarda olan, yeni nesil araçlarda olan arka taraflarda bagajlara büyük yazıları kullanmaya başladı arkadaşlar. Özellikle sınıfındaki rakipleri de bu yazılardan oldukça fazla kullanmaya başlamışlar. Bunda da Talisman yazısını büyük bir şekilde logonun altında görüyoruz. Ve hemen yazının alt tarafında da bagajı açma düğmesi konumlandırılmış. Bu düğmeye sadece bastığınız zaman elektrikli bir bagaja sahip değil bu araç. Manuel olarak açılıyor. Düğmeye bastığınız zaman bagaj açılıyor. Bagajı açmışken de şunu söyleyelim sizlere. 608 litre civarında bir bagaj kapasitesi var arkadaşlar. Tabi 608 litrenin içerisine arka taraftaki pandizotu kaldırdığınız zaman alt taraf da giriyor. Ama bu pandizot üstü olduğu zaman 580 litre bir bagaj ve yükleme kapasitesine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Oldukça geniş duruyor. Yani D segment bir sedan için büyük eşyalarınızı gayet rahat bir şekilde yerleştirme şansına sahip oluyorsunuz. Fakat şunu belirtmek istiyorum. Yükleme ağzı, evet bagaj büyük olsa da yükleme ağzı çok büyük değil. Çok büyük olmadığı için büyük eşyalarınızı yerleştirmekte biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Çünkü bu aracın bagajı sedan olarak açılıp kapanıyor. Yani komple camla beraber yukarıya kalkmıyor. Bu konuda tabii sınıfında lider olan, liderliği elinde tutan bir otomobil var. O da Skoda Superb. Camla beraber komple açıldığı için büyük eşyalarınızı yükleme esnasında gayet rahat bir şekilde yükleme yapabiliyorsunuz. Şuradaki detay da dikkatimi çekti. Bu detaylar, bu ve buna benzer detaylar aracı premium gösteriyor arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Yani bagajı açtığınız zaman burada demir değil de etrafı kaplı güzel plastik bir kalın bir malzeme ile karşılaşabiliyorsunuz. Yine alt tarafa gelecek olursak alt tarafta tamponda köşelere kadar gene uzanan detaylı bir şekilde park sensörlerini görüyoruz. Ve en altta da plakanın alt tarafına sağa ve sola yerleştirilmiş köşeleri kromajlarla destekli sahte egzoz çıkışlarını görüyoruz. Bunlar gerçek değil ama aracı spor ve dinamik bir görüntüye kazandırması açısından gayet şık durduğunu söyleyebiliriz. Aracın dışı genel olarak bu kadar. Şimdi hep beraber aracın iç tarafına oturalım, kokpitine oturalım ve iç özelliklerinden bahsetmeye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracın şu anda kokpitindeyiz, sürücü koltuğundayız. Bir kere her şeyden önce çok böyle güçlü tok bir direksiyona sahip olduğunu söyleyebilirim. Evet, direksiyon klasik bir Renault direksiyonu görünümünde fakat gayet böyle ellerinizi saran güçlü ve tok bir direksiyonu var aracın. Yani sizi zayıf ve zayıf bir malzemenin kullanıldığı bir direksiyon karşılamıyor. 8.7 inçlik dikey konumda yerleştirilmiş bir ekran karşılıyor bizi arkadaşlar. Bu ekran Icon paketlerde bu şekilde yerleştirilmiş. Touch olan versiyonlarında yatay bir şekilde daha küçük 7.4 mi 7.5 inçlik civarında bir ekrana sahip olduğunu söyleyebilirim. Ama bunda dikey konumda yerleştirilmiş. Hemen yan tarafında havalandırma ızgaraları var. Bu ekrandan arkadaşlar, ekran bu arada dokunmatik bir ekran, onu söyleyebilirim. Ekranı hem buradan dokunmatik olarak bütün menülerini kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda da alt taraftaki joystick sayesinde Kumandalar sayesinde gene ekranı kontrol etme şansınız var arkadaşlar. Ekranla ilgili şöyle bir eleştiri yapacağım. Ekranın biraz yavaş çalıştığını söyleyebilirim. Çok böyle aktif, hızlı çalışan bir ekranı yok. Bastığınız zaman biraz böyle bekletiyor sizi. Bu birazcık can sıkıcı olmuş ama onun haricinde gayet geniş bir menüsü var. Zaten özellik olarak dolu bir araç arkadaşlar. Şöyle aracı tıkladığımız zaman bize motor ses tasarımı, motora farklı sesler kazandırabiliyorsunuz. Buradan birkaç aracın motor sesini koymuş. Bu motor sesleriyle aracın motor sesini buradan, buradaki menüden değiştirme şansınız oluyor ve gayet eğlenceli bir menü olmuş bence. Bunu ben sevdim. Eminim sevecek olan da kullanıcı da çok olacaktır. Hemen sağ tarafında koltuklara tıkladığımız zaman aracın iki koltuğunun da, ön taraftaki iki koltuğunun da, yani hem sürücü koltuğunun hem de yolcu koltuğunun masaj özelliğine sahip olduğunu görüyoruz. Ve masaja bastığımız zaman hem yolcuyu hem de sürücüyü yolda canlandırıcı, rahatlatıcı ve bel bölgesi olmak üzere 3 farklı masaj çeşidiyle koltuklara masaj uygulayabileceğinizi söyleyebilirim. Bu da gayet güzel bir özellik olmuş. Özellikle yolcuları da yolcu tarafında düşünmeleri gayet hoş olmuş. Multisense diye bir tuş var. Oraya tuşluyoruz ve burada arkadaşlar arabanın sürüş modlarını ayarlama şansımız oluyor. Bize 5 tane sürüş modu veriyor arkadaşlar. Sport, Comfort, Eco, Neutral ve Perso adı altında 5 sürüş moduna sahip olabiliyorsunuz. Sürüş modlarını tıkladığınız zaman aracın motoru, süspansiyonları, direksiyonun sertliği veya yumuşaklığı, koltuklar ve iç ambiyans aydınlatmasına kadar her şeyini etki ettiğini söyleyebilirim. Biz bu sürüş modlarının hepsini denedik. Fakat en fazla kullandığımız iki moddan Sport ve Comfort modundan bahsedeyim sizlere. Comfort modunda araç gerçekten daha konforlu, süspansiyon olarak, direksiyonun yumuşaklığı olarak çok daha konforlu, çok daha rahat bir sürüş sizlere sunarken Sport modunda ise bahsettiğimiz gibi motorun sesi değişiyor. Daha spor bir ses alabiliyorsunuz. Bu sesi gerçekten kulaklarınızda çok rahat bir şekilde motorun sesinin değiştiğini fark edebiliyorsunuz. Bunu belirtmek istiyorum sizlere. Aynı zamanda süspansiyonlar sertleşiyor, direksiyon sertleşiyor. Direksiyondaki sertliği gerçekten çok rahat hissedebiliyorsunuz. Bu da çok güzel oluyor. Çok eğlenceli bir hale getiriyor direksiyonu. Aynı zamanda aracın iç ambiyansındaki renkleri kırmızıya döndürüp aracın renklerine etki edebiliyor. Diğer sürüş modlarında da dediğim gibi bastığınız zaman aracın iç ambiyans rengi değişiyor arkadaşlar. Tekrar geri geliyoruz. Sürüş yardımı butonu var. Oraya tıkladığımız zaman da işte burada da arkadaşlar şeritten çıkma ikazı, şerit takip sistemini kontrol edebiliyorsunuz. Aktif fren sistemini kontrol edebiliyorsunuz. Kör nokta ikazı ve otomatik uzun far ayarlarını yapabiliyorsunuz. Çok detaylı bir şekilde burada menü sizlere her şeyi rahat bir şekilde Ergonomik bir şekilde ayarlamanız için bütün seçenekleri sizlere sunuyor. Bu araçtaki güzel özelliklerden birisi de otomatik park sistemine sahip bu araç arkadaşlar. Park yardımına bastığınız zaman size şöyle göstereceğim şimdi. Bir kere geri görüş kamerayı buradan aktif olarak açabiliyorsunuz ve geri vitese takmadan da buradan arkadaki görüntüyü alabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay olmuş. Kolay park etme yardımcısına bastığınız zaman size aracın park edeceğiniz yeri soruyor sizlere. Siz de nereye park edecekseniz ona göre buradan ayarlamasını yapıyorsunuz ve araç kendisi otomatik olarak direksiyonu kontrol edebiliyor. Sizin döndürmenize gerek kalmıyor. Sadece belki gaza basmanız veya frene basmanız gerekebiliyor. Onun haricinde alt tarafa yine geldiğimiz zaman park yardımının hemen yan tarafında da Driving Eco 2 tuşu var. Burada araç bizlere yakıttan ne kadar tasarruf ettiğiyle alakalı veriler gösteriyor arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim sizlere. 198 kilometreyi biz yakıt harcamadan kat etmişiz. Burada da gayet güzel aracın yakıt konusunda cimri olduğunu gösteren verileri görebiliyoruz. Alt tarafta da arkadaşlar yine aracın koltuk ısıtmasını, koltuk soğutmasını ve otomatik parkı ayarlayabileceğiniz düğmeler konumlandırmış durumda. Bu araçta ön taraftaki koltuklarda hem koltuk ısıtma hem de koltuk soğutma özellikleri var arkadaşlar. Şuraya bastığınız zaman zaten mavi ışıklar yanıyor ve aracın iki tarafını da hem yolcu tarafını hem sürücü tarafını koltuklarını soğutabiliyorsunuz ve ısıtabiliyorsunuz. Koltuk soğutmada gayet deri koltuklar için özellikle güzel özelliklerden birisi olmuş ve çok başarılı buldum ben bunu da. Bu ahşap detay kapıların iki kapının da yan tarafına kadar, kapı açma butonlarının üst taraflarına kadar uzanıyor. Bu da gayet başarılı bir detay olmuş. Onu da belirtmek istiyorum sizlere. Yine hemen ahşap malzemenin alt tarafında yumuşak bir malzemeyle karşılaştım. Bu malzeme gayet güzel olmuş. Bunu da belirtmek istiyorum ve alt tarafa geldiğim zaman benim çok sevmediğim, birçok kullanıcının da hoşuna gitmeyen sert bir malzeme bizleri karşılıyor. Torpido gözünü açtığımız zaman da iki kademeli bir göz görüyoruz torpidoda ve küçük eşyalar için gayet kullanışlı ve geniş bir yükleme alanına sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu sert malzeme orta konsolla devam ediyor arkadaşlar ve gene ortada da sert bir malzeme kullanılmış. Yine bu alt tarafta ahşap detaylar konumlandırılmış. Bu detaylar da gayet başarılı ve şık duruyor burada. Onu da söyleyeyim sizlere. Küçük eşyalarınız için de oldukça geniş yer var arkadaşlar. Vitesin ön tarafında derin bir gözü var. Kapaklı bu göz. Düğmeye bastığınız zaman açıp kapatabiliyorsunuz. Arka tarafında da iki tane bardaklık koyulmuş ve üstü sürgüyle, ızgarayla açılıp kapanabiliyor. Joystick'in hemen arkasında elektrikli el freni mevcut.
Yine orta kol dayama konsolunu açtığınız zaman da küçük eşyalarınızı ve cüzdanınızı koymak için burada da bizi gayet büyük ve geniş gözler karşılıyor. Burada seyyar bir gözü var. Bunu çıkarıp takabiliyorsunuz tekrar. Alt tarafa da yine bir sürü malzemenizi, küçük eşyanızı koyacağınız yerler mevcut. Ön tarafta da bir göz var. Bu göz kapaklı. Bu gözü açtığınız zaman da buraya iki tane soğuk içeceğinizi koymak için, soğuk tutmasını sağlaması için yer bırakılmış. Bu da başarılı bir özellik olmuş. Şimdi aracın koltuklarından bahsetmek istiyorum biraz sizlere. Koltukların soğutmalı ve ısıtmalı olduğunu söylemiştik. Derisi falan gayet yumuşak duruyor. Belinizi oturduğunuz zaman rahat bir oturum hissi yaratıyor sizlerde. Çok rahatsız eden koltukları yok ve etraflarından da gayet güzel bir şekilde belinizi sarıyor. Kafalıkları da gene premium bir görüntüye kavuşturan kafalıklara sahip olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, araç cam tavana sahip. Buradaki düğme sayesinde de cam tavanı kaldırabiliyor veya yarıya kadar açma şansına sahip oluyorsunuz. Yine güneşten koruması için de alt tarafında bir perde var. O perdeyi de otomatik olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Hemen sağ ve sol tarafında da hem yolcu hem sürücü kendine özel ışığını açıp kapatma şansına sahip oluyor. İç özellikleri genel olarak bu kadar arkadaşlar. Şimdi aracın arka koltuğuna geçeceğim ve arka taraftaki yaşam alanının nasıl olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, arka tarafa sürücü koltuğunun arkasına oturduk. Arka taraftaki koltukların da gene ön koltuklar gibi çok rahat ve yumuşak bir oturuma sahip olduğunu söyleyebilirim sizlere. Diz mesafesi ve baş mesafesi oldukça yeterli ve iyi duruyor. Aracın arka koltukları biraz aracın alt tarafına doğru değil de yukarıya doğru yüksek konumda yerleştirilmiş ve size yola hakim olma ve etrafı rahat bir şekilde görme seçeneği sunuyor bu koltuklar arkadaşlar. Ön tarafa geldiğimiz zaman da pardon bu orta tarafa yani geldiğimiz zaman da büyük bir geniş bir şaft tüneli olmadığı için orta tarafta oturan kişinin de rahat bir şekilde oturabileceğini söyleyebilirim. Sadece birazcık baş mesafesi daralıyor. Onun haricinde oturumu gayet rahat. Tabii arkadaki rahatlık ve diz mesafesi konusunda sınıfın liderinin gene Skoda Superb olduğunu söyleyebiliriz. Skoda Superb'deki arka diz mesafesi bu sınıftaki hiçbir araçta yok arkadaşlar. Şöyle hemen ön tarafta da iki tane giriş yuvası, güç yuvası görüyoruz arkadaşlar. Arka tarafta oturanların telefonlarını şarj etmeleri için iki tane güç yuvası koyulmuş. Bu da gayet güzel bir özellik olmuş. Şöyle hemen yan tarafta da gene küçük bir güç girişi var ve üst tarafta da arkada oturan yolcular için havalandırma menfezleri, kontrol edebilecekleri havalandırma menfezleri bulunuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi aracın süspansiyon, konfor ve hız testini yapacağız. Aracın iç kısmındayız. Bu aracı 3 farklı dizel motor seçeneğiyle sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan ilki 1.5 litre 110 beygirlik 260 Nm güç üreten dizel motor. Bir diğeri 1.6 litre 130 beygirlik 320 Nm güç üreten dizel motoru ve son olarak da 1.6 litre 160 beygirlik 380 Nm tork üreten dizel motor seçenekleriyle sahip olabiliyorsunuz. Biz de şu anda zaten 1.6 litre 160 beygirlik 380 Nm güç üreten aracını test ediyoruz Talisman'ın. Bu motorun diğerlerinden farklı olarak şöyle bir özelliği var. Bu motoru sadece çift kavramalı EDC tam otomatik şanzımanla alabiliyorsunuz. Diğer iki motoru ise hem otomatik şanzımanla, EDC şanzımanla hem de manuel olarak tercih etme şansınız oluyor arkadaşlar. Bu arada 160 beygirlik motorun Nissan ve Renault ortaklığıyla yapıldığını sizlere de belirtmiş olayım. Yani içinde bulunduğumuz Talisman'ın sahip olduğu 160 beygirlik motor Nissan ve Renault ortaklığıyla yapılıyor ve gayet güzel bir motor olmuş. Aracın tabela tanıma özelliği var. Yani normal sürüş zamanında araç yollardaki tabela sistemini otomatik olarak okuyor. Bulunduğunuz yerde kaç kilometre hızla gitmeniz gerektiğini sizlere söylüyor. Şerit takip sisteminin nasıl çalıştığıyla alakalı da biraz bilgi vermek istiyorum. Şerit takip sistemi şeritten çıktığınız zaman direksiyonu otomatik olarak tekrar şeride sokmuyor. Sadece size sesli olarak bir uyarıda bulunuyor. Bu sesi ben duyabiliyorum. Sizlere kadar geliyor mu bilmiyorum. Ama şeritten çıktığım zaman sesli olarak rahatsız edici bir ses çıkararak bizi şeritten çıktığımız için uyarıyor arkadaşlar. Aracın yalıtımıyla alakalı konuşacak olursak şunu söyleyebilirim. Araç içeriye çok fazla ses almıyor. Fakat biraz süratli kullandığımız zaman cam tavandan içeriye biraz fazla ses aldığını söylemek istiyorum sizlere. Bu konuda da eleştirmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi aracın 0-100 km hızlanma saniyesini test edeceğiz. Hemen aracımızı buradan spor moduna alıyoruz. Evet, şu anda spor modundayız zaten. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar araç 11.47 saniyede sıfırdan 100 km hızına ulaştı. Fabrika verileri bize 9.4 saniye olduğunu söylüyor. Fakat biz spor modunda kullanmamıza rağmen biraz daha geç olduğunu test ettik. D segment bir sedan için 160 beygirlik bir güce göre motorun performansı gayet yeterli duruyor. Arkadaşlar bu araçta çift kavramalı EDC otomatik bir şanzıman olduğunu söylemiştik sizlere. EDC şanzımanı ben genel olarak beğeniyorum zaten. Renault araçlarının çoğunda EDC şanzımanı kullanıyor.
Ve şanzıman vites geçişlerinin gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. 6 ileri bir şanzımana sahip bu arada bu araç. Vites geçişleri çok fazla hissettirmiyor. Fakat şanzımanla alakalı şöyle bir eleştiri yapmak istiyorum. Ben D-segment premium görünümünde bir sedanda şurada kulakçıkların olmasını isterdim. Buradaki kulakçıklar sayesinde spor modda araç çok daha kullanımı zevkli bir hale gelebilirdi. Fakat koymamışlar. Ben bunu birazcık eleştirmek istiyorum. Vitesi sol tarafa alarak manuel olarak kendiniz vites atabiliyorsunuz. Fakat yine söylüyorum, kulakçıkların olmaması beni birazcık üzdü bu araç için.
Evet arkadaşlar, Talisman'ın test sürüşünü tamamlamış olduk. Tekrar karşı taraftan bu tarafa feribotla döndük. Talisman'ın sınıfındaki diğer rakiplerle gerçekten zorlu rakipleri var. Onu söylemiş olayım sizlere. Talisman gerçekten kendisini diğer rakiplerden ön tarafa çıkarmayı başarıyor. Fiyatına gelecek olursak da 2016 model test ettiğimiz araç. Bu aracın şu anda ikinci el satış fiyatı 200 bin civarlarında. Tabii en full versiyonu olduğu için fiyatı bu kadar yüksek bu aracın. Sıfırını almak istiyorsanız da 300 bin civarına sıfırına sahip olabiliyorsunuz bu aracın. Tabi diğer rakiplerle fiyat kıyaslaması yaptığımız zaman tercih edilip edilmeyeceği anlamında kararını kendiniz verebilirsiniz. Ama bizim test ettiğimiz kadarıyla rakiplerine göre gayet üst düzey premium D sınıfı bir sedan olmuş Talisman. Ve ikinci eline ve sıfırına sahip olmak, çünkü hala sıfırı üretiliyor arkadaşlar aracın ve makyaj yediğini biliyorum 2020 yılında. Ama ikinci eline sahip olmak isteyenler için biz bütün testlerini gerçekleştirmiş olduk ve süspansiyonunun, konforunun ve performansının gayet yeterli D segment bir sedan olduğunu sizler için test ettik. Biz Talisman'ı beğendik. Umarım siz de en kısa sürede test etme şansı bulursunuz ve buradan test etmek isteyenlere Talisman'ı alabilirler demek istiyoruz. Kapatmadan önce YouTube sayfamızı takip edenler zaten bizi biliyorlar. YouTube'da da Otomobilde Bugün kanalıyla varız arkadaşlar. Sizler de Otomobilde Bugün ismiyle bizi YouTube'dan bulabilir ve oradan da takip edebilirsiniz. Kaçırmış olduğunuz programlarımızı ve videolarımızı oradan izleme şansına sahip olabilirsiniz. Kanal 23'te zaten pazar günleri, her pazar yayınlanıyor programlarımız. Fakat yine söylüyorum, kaçıranlar, tekrar izlemek isteyenler programları Otomobilde Bugün kanalıyla bizi YouTube'dan takip edebilir ve videolarımızı izleyebilirler. Şimdilik sizlere veda ediyoruz. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.